Bir hedef belirliyorsun, uygulamaya geçmek istiyorsun. Fakat belirli bir noktada motivasyonun hızla düşüyor. Bu çoğu insanda olur ve çoğu zaman bu durumu disiplinsizlik olarak etiketliyorsun. Oysa beynin bu davranışı belirli koşullarda öğrenir ve otomatikleştirir. Ben psikolojik danışman Şerife Kaplan. Bu kanalda pes etmeyen ruhun bilimsel temelini anlatıyorum. Disiplinli davranış ile disiplinsiz davranış arasındaki fark çoğu zaman güç veya irade farkı değildir. Bu aslında beynin anında haz ile gecikmiş ödül arasında yaptığı bir seçimin sonucudur. Kısa vadede daha az efor isteyen seçenek, beynin enerji tasarrufu eğilimi nedeniyle otomatik olarak daha cazip görünür. Bu yüzden başlarken yüksek motivasyon hissetmek normaldir. Çünkü hayal ettiğimiz sonuçlar zihnimizde kolaylaştırılmış görünür. Fakat uygulama aşamasına geçildiğinde beynin enerji maliyeti yükselir ve kısa vadeli rahatlık davranışı devreye girer. Böylece kişi yapması gerekeni yapmak yerine şimdi daha kolay olanı seçme davranışını tekrar eder ve bu tekrar zamanla bir alışkanlık olarak kaydedilir. Beynin uzun vadeli hedefleri yöneten bölgesi prefrontal korteks, yani karar merkezi, plan yapmak, geleceği düşünmek ve davranışı yönlendirmekten sorumludur. Fakat kısa süreli haz ve anlık rahatlık eğilimi limbik sistemden, yani beynin ödül mekanizmasından gelir. Bu iki sistem aynı anda iki farklı çıkar önerir. Prefrontal korteks hedefi sürdür der, limbik sistem şimdi kolay olanı seç der. Beynin enerji ekonomisi burada devreye girer. Enerji maliyeti yükseldiğinde, yani bir davranış uzun süreli odak ve bilişsel çaba gerektirdiğinde, limbik sistemin kısa vadeli rahatlık önerisi daha cazip görünür ve tekrarlandığında bu seçim bir davranış devresine dönüşür. Beyin, enerji tasarrufu sağladığı için bu devreyi güçlendirir. Sonuç, bir süre sonra zor bir şeye başlamak değil, kolay olana yönelmek otomatikleşir. Disiplinsiz davranış böyle öğrenilir. Disiplini bir bütün olarak görmek, beynin enerji maliyetini yükseltir. Bu nedenle davranışı küçük birimlere ayırmak en etkili çözümdür. Başlamak için gereken eşiği düşürdüğümüzde prefrontal korteks daha rahat devreye girer ve limbik sistemin kısa vadeli haz çağrısı etkisini kaybetmeye başlar. Bu yüzden disiplin, büyük bir eylemi tek seferde gerçekleştirmek değil, davranışı mikro seviyede başlatılabilir hale getirmektir. Örneğin bir işi bir saat yapmak yerine sadece beş dakika yapmak için başlangıç kararı alın.
Bu beş dakikanın ardından gelen devam etme ihtimali başlama bariyerini aştığınız için daha yüksektir. Beyin başlama anını kolaylaştırdığınızda bu davranışı pozitif bir devre olarak kaydeder ve tekrarlandığında bu devre güçlenir. Disiplin böyle oluşur. Büyük işler değil, düşük enerji maliyetli küçük başlangıçlar. Mikro davranışların etkisi sadece başlamayı kolaylaştırmaz. Aynı zamanda beyne ben yapabiliyorum bilgisini de öğretir. Her beş dakikalık eylem davranış kimliğini yeniden inşa eder. Çünkü beyin kimliğini duygulardan değil, tekrarlanan davranışlardan çıkarır. Yani kendini disiplini zayıf biri olarak etiketlemek gerçeği yansıtmaz. Beyin senin kim olduğunu tekrar ettiğin şeylerden öğrenir. Bu nedenle beş dakikalık küçük bir eylem sadece bir davranış değil, beynin kendine ilişkin verisini değiştirir. Ve bu veri değiştikçe kısa vadeli haz çağrısı önemini kaybeder. Zamanla zor olan davranış da tanıdık olan haline gelir. Disiplin, kişiliğe ait bir ayrıcalık değil, tekrar eden davranışın sonucu olarak oluşan nörolojik bir öğrenmedir. Bu davranışın senin eksikliğinle değil, beynin enerji ekonomisiyle ilgili olduğunu bilmek, değişim için doğru zemini oluşturur. Küçük bir başlangıç bile yeni bir devrenin oluşması için yeterlidir.